إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا.
Bugün yirmi Temmuz Kıbrıs Barış Harekatı'nın ikinci harekatı olan on altı Ağustos on dört Temmuz arası Kutlu Barış Haftası demektir. Bu haftanın özelliği bundan elli yıl önce Kahraman Mehmetçik bu gördüğünüz Kıbrıs adasında, yani Girne Limanı, Lapta bölgesi Yavuz Plajı. Mehmetçik buraya yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört yılında sabah saat beş kırk beşte çıkarma jandarma botlarıyla buraya çıktı. Bunlar çıkarken de diğer bir grup havacı birliklerimiz, komandolar Dip Karpas, efendim Ayorki, Ayvasıl bölgelerine, Ortaköy'e paraşütle indiler. O gün ayrı bir olay, o günü yaşamak bambaşka bir olay ve kahraman gazilerimizi huzurlarınızda tekrar kutluyorum. İşte bu görmüş olduğunuz çıkarma jandarma botu, ben de buradayım. Göreniniz varsa söylesin. Bu gemi Truva'dan aldı bizleri ve buraya getirdi. Araziyi bilmiyoruz. Sırt çantama attım. Takım çavuşuyum. on beş gün eğitim aldım. Ama bu ülke bizim, bu bayrak bizim, bu vatan için her zaman hazırız.
Kıbrıs bin beş yüz otuz sekiz yılında Preveze Deniz Savaşı'yla Hayrettin Paşa komutasında alınmıştır. Ancak bin beş yüz yetmiş bir yılında Osmanlı'ya katılmıştır. O dönemde Karamanoğullarından Türkler Kıbrıs'a gitmiştir. Zira Aksaray'dan giden vardı. Mağusa'ya yerleşmişlerdi. Kıbrıs'ta Lala Paşa Camisi vardır. Bu cami hem kilise hem cami. Ama Kıbrıs'ın özelliği bir başka. İklimi, havası, suyu, efendim coğrafi yapısı bambaşka bir olay. Biz Kıbrıs'a neden çıkarma yaptık? Bizim bir garantörlük antlaşmamız vardı. Biz o antlaşma gereğince Kıbrıs'a çıkarma yaptık. Ayşe tatile çıksın. Evet yerde intihar eden aziz komutanlarımızı Sayın Başbakan Bülent Ecevit, Başbakan Yardımcısı Profesör Doktor Necmettin Erbakan, rahmetli Rauf Denktaş'ı rahmetle, minnetle, şah, şükranla yad ediyorum. Tüm şehitlerimizi rahmet, minnetle, şükranla yad eder, hayattaki gazilerimize sağlıklı ömürler diliyorum.
Dernek üyesi Muharip Gazi Bekir Tosun'u davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Valim, Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerin temsilcileri, Sayın Emniyet Müdürüm, değerli gazi arkadaşlarım, sevgili e, vatansever arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. on dört Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar on dört Temmuz'da kendi aralarında Makarios'a karşı darbe yaptılar. Nikos Samson ve E O K Başkanı. Bu her yere sıçradı. on dört Temmuz'da her yere sıçradı. Bizim de oradaki Türklerimiz var. Biz de oradaki Türklerimizin Türkiye Cumhuriyeti'nin e, garantörlük hakkı olduğu için Yunanistan'da garantör hakkı var ve İngiliz'in. Oradaki Türkleri de yalnız bırakamazdık. Egemen, egemen haklarını kullanmak için Türkiye Cumhuriyeti'nin meclisi toplandı. Dönemin Başbakanı Bülent Ecevit, yardımcısı Necmettin Erbakan, Allah rahmet eylesin ikisine de olumlu bir karar verdiler. Genelkurmay Başkanımızla ve çıkarmayı meclisten geçirdiler ve onayladılar. Biz de yirmi Temmuz öncesi, on dokuz gecesi bütün birlikler hazır. Kimimiz karadan, kimimiz havadan, kimi, kimimiz denizden böyle bir harekata katıldık ve dünyada böyle bir harekata ilkti. Neden ilkti? Havadan, karadan, denizden. Okullarda bile ders veriliyor bunlar için. Ee, çok da bizim için önemliydi, çok da güzel oldu. Çünkü Amerika bizden yüzde yetmiş seksen kayıp bekliyordu. Maalesef öyle bir kayıp vermedik. Verdiğimiz şehitler Allah rahmet eylesin, dört yüz doksan sekiz şehidimiz. Ee, tabii siviller ayrı, orada geleceğim, onda da var sivillerimiz, Kıbrıs Türklerinden. Böyle harekete katıldık. Ben İzmir Gaziemir'deydim. Beni hiç kimse zorlamadı Kıbrıs'a çıkarmaya. Biz uğraştırmaydık. Tank, top, piyade değildi. Çünkü askeri sevkiyat fazla gerekiyor dedi bölük başçavuşumuz. Bölük komutanımız binbaşı. Her bölükten iki kişi askeri Kıbrıs'a gönüllü gitmeye isteyen var mı? Gitmezseniz biz seçeceğiz dediler. İlk çıkan bendim, Bekir Tosun.
Ziyaretleriniz oluyor, sizlere geliyoruz, siz bizlere geliyorsunuz. Sarıkamış şehitlerini anma günü oluyor, Kıbrıs Harekatı anma günleri oluyor ama teferruatlıca sizden bugün bunu böyle dinlemiş olmak ayrıca hepimizi duygulandırdı. O günleri yaşıyoruz. Şöyle geçmiş tarihe baktığımızda aslında ülkemiz üzerinde oynanan oyunlar hiç değişmiş değil. Yani konular, şahıslar değişmiş olsa da, isimler değişmiş olsa da konu, ana tema aynı şekilde devam ediyor. Buradan şöyle sonuç çıkıyor. Bizim Türk milleti olarak daha fazla çalışmamız, daha fazla kendimize güvenmemiz, birbirimize sahip olmamız, birliğimizi daim ettirmemiz, tesanüt sağlamamız icap ediyor. Bu bir zorunluluk. Bu coğrafyada yaşamamızın bir gerekliliği olarak ortaya çıkıyor. Ee, ama anlatılanlardan hamdolsun bugün geldiğimiz noktada savunma sanayinde yapılan yatırımlar, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kendi muharip silahlarımızın, hava araçlarımızın yapılıyor olması ve bunları dış ülkelere satıyor, ihraç ediyor olmamız, askeri anlamda gelmiş olduğumuz gücün, kuvvetin, şu anki gördüğümüz noktadaki şey potansiyeli inşallah bugünleri bir daha bize yaşatmaz diye ümit ediyoruz. O, o günü yaşayanlardan bugüne kalanlara ben hayırlı uzun ömürler diliyorum. Rabbim sizlere sağlık, sıhhat, afiyet versin. Ahirete göçmüş olanlara da rahmet diliyoruz. Onlar da mekanları cennet olsun inşallah. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hayırlı cumalar diliyorum.
Evet, bugün bayağı duygulandık.
Tabii bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nı hepimiz biliyoruz. Ben de e, o yıllarda yedi yaşlarındaydım. Bizim civardan akrabalarımız, köylerimizden de gidenler vardı. O heyecanı o zaman yaşamıştık. Tabii o dönemde radyolardan takip ediyorduk. Heyecanla herkes radyo başında e, sonuçları, haberleri dinlemeye çalışıyorduk. E, tabii yaşayan bilir. Şimdi deminden beri yaklaşık bir buçuk saat oldu. Mustafa abimiz, Bekir abimiz anlatıyorlar. Türk toplumu hep cesur oldu Osmanlı döneminden. Daha Malazgirt'tan, Alparslan'dan bu yana aslında biz her birimiz birer askeriz, birer neferiz. O cesaret hepimizin yüreğinde, kalbinde vardır. Hiçbir inanışta ordusunu, insanını, mensup olduğu dinin neferi olarak şehadetle müjdelenen başka bir din yoktur. Ve Cenab-ı Hak garantisini veriyor. Ayet-i Kerime Müftü Bey burada birçok ayet-i kerimemiz var. Ve onun verdiği güçle, imanla biz her zaman şehit olmaya hazır olan, canını vermeye hazır olan bir dinin mensubuyuz, bir toplumun mensubuyuz. Türk milletinin mensup olmaktan gurur ve şeref duyuyoruz.